Muhterem arkadaşlar, diğer konulara geçmeden çok kısa olarak Kırıkkale'de karşılaştığımız manzaraya da burada bir temasta bulunmayı önemli gördüm. Makine Kimya Endüstrisi Kurumu bir kurum olmaktan çıkarılıp A.Ş hüviyetine büründürülmeye çalışılıyor. Bu karar verilmiş aslında. Bunun özelleştirmenin bir adımı olduğu kanaatine hakimiz. Bu kurum tarihi bir kurumdur. Türkiye'nin savunma sanayinde çok önemli bir yer işgal etmiştir. Geçmişte Kırıkkale nüfusu aslında burada çalışan insanlardan oluşmuştur. Çalışan insanın adedi bir zamanlar 20 bine kadar dayanmıştır. Bugün bu rakam 1500'e kadar inmiş bulunuyor. Ben iktidarın bu noktadaki tavrını bir defa daha dikkate alınması gerektiğini özellikle vurgulamayı bir görev addediyorum.